Merhabalar, Excel'de toplama yöntemlerinin 3. videosunda metin olan sayıları toplama, tablo yapısında toplama ve hücreleri seçerek pratik yoldan toplamayı ele alacağız. Aslında sonuncu yöntem dışında çok kullanışlı değiller ama bilgi amaçlı bilmenizde fayda var. Şimdi metin olan sayıları toplama ile başlarsak eğer birkaç sayı yazalım. 20, 30, 45 olsun. Şimdi metin olan sayıları topla. Şimdi bunları seçtiğim zaman formatı genel. Bunu metin yapalım. Şimdi bu hücreler artık sayı formatında değiller. Metin formatındalar. Yani siz bir yerde toplama işlemi yaptığınız zaman bunu sum şeklinde ya da bunu topla şeklinde buraya formülize ettiğiniz zaman bunun toplamı 0 olarak gelecek. Çünkü bunlar metin formatındalar. Peki sayı formatında nasıl toplayabiliriz? Aslında bununla ilgili formüller var. Ama ben bunları kullanmanızı önermiyorum. Boş yere kafa karışıklığı veya formül kalabalığı olmasın. Kolona gelip bu kolonun formatını sayıya çevirirseniz buradan da virgülden sonraki önceki sayıları ayarlarsınız. Sayıların formatlarını metin formatından sayı formatına çevirmiş oluruz. Daha sonrasında da eşittir koyup topla formülümüzle toplama işlemini gerçekleştirebiliriz. Tablo yapısında toplama. Tablo yapısında toplama aslında bugüne kadar benim hiç kullanmadığım ama bir yöntem olarak karşımıza çıktığı için sizlere de paylaşmak istediğim bir yöntem. Aynı sayıları buraya da yazalım. 10, 20, 30 ve 45. Bunları seçiyorum. Ctrl T'ye basıyorum. Ctrl T tablo oluşturma komutu. Tablomu oluşturdum. Şimdi bu birazcık detay. İlerleyen videolarda bu detaylara geleceğiz ama toplama ile ilgili olduğu için bu videoda kısa bir kısa yoluyla bahsedip minik bir tablo oluşturup toplama işlemini yapacağım. Şimdi bu tabloyu toplamak için hücre seçmeksizin eşittir deyip topla tablo tablo 5. Zaten tablo 5 deyince bir çerçeveyle Sayıları içine aldı. Bu çok uzun bir tablo da olabilirdi. Yani siz oluşturduğunuz tabloları tablo komutuyla oluşturursanız bu tarz formülizasyonları da çok kolay bir şekilde yapıp bu tarz toplamlara çok kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Tabii bu toplama işlemini şartlandırabiliriz. Dolayısıyla tablolarda bir önceki videoda gördüğümüz gibi çok kullanışlı formüller oluşturabiliriz. Şimdi sadece ben topla komutuyla çalıştırıyorum. Enter'a bastım. 105 sayısını elde ettik. Dediğim gibi ilerleyen videolarda bunların üzerine daha çok gideceğiz ve bu konuların üzerinde daha çok detaylandırmalar yaparak bilgi yelpazesini genişleteceğiz. Dokuzuncu ve son yöntem olan hücreleri seçerek toplama. Aslında bu benim Excel'de günlük hayatta veya iş hayatında en çok kullandığım yöntem. Yani bir Excel tablosu açtığım zaman hızlı bir şekilde oradaki değerlerin toplamını görmek istediğim zaman formüllerle veya başka yöntemlerle uğraşmıyorum. Eğer alt altaysa özellikle veya kontrollü ayrı ayrı seçerek. Şimdi örneğin bunların toplamına ihtiyacım var. Hemen bakıp kapatacağım. Kaydetme ihtiyacım yok ya da bir tablo oluşturmuyorum. Hemen seçiyorum. Bunları seçtiğim zaman seçili hücrelerin toplamı aşağıda bana veriliyor. 105 olarak buradan görebilirsiniz. Ayrı ayrı da seçebilirim. Hücreleri tek tek seçip kontrol komutuyla ayrıştırabiliriz. Burada da gördüğünüz gibi toplamı 85, 20'yi de ekleyerek toplamı 105 oluyor. Excel'de toplama işlemini ele aldığımız son videoyu da tamamlamış bulunuyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizlere faydası olmuştur. Diğer videoda da 4 işlemle devam edeceğiz ve sonraki videolarda artık farklı konulara değinmeye başlayacağız. Bana destek olmak için kanalıma abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Umarım bu yöntemleri kullandığınız yollarda çok başarılı olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.